Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı kitabının çözümlerine devam ediyoruz. 11. sınıfta ikinci bölüme geçtik artık. Konumuz elektrik ve sıra sizde sorularıyla başlıyorum. Hemen arkasından da bölüm sonu sorular gelecek. İlk sıra sizde sorusu şöyle. Yapılan bir deney sonucunda bir cismin yükünün eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 8 kulomb olduğu hesaplanıyor. Bu cismin üzerindeki fazla elektron sayısını bulunuz diyor. Hemen şöyle söyleyeyim. Bir elektronun yükünün 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomb olduğunu biliyoruz ki zaten sorunun altında da bunu veriyor. Peki bu durumda 2 çarpı 10 üzeri eksi 8 kulomb yük acaba kaç elektron eder diye bir doğru orantı kuracağız. Bu arada hocam eksiği niye almadın derseniz eksi yani elektron fazlası olduğunu gösteriyor. Artı olsaydı da elektron eksiği olduğunu gösterirdi. O yüzden almama şu anda gerek yok. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 2 çarpı 10 üzeri eksi 8 eşittir. Buna x diyelim isterseniz. X çarpı 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19. Bunu alt tarafa atıyorum paydaya. X eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 8 bölü bunu da 16 çarpı 10 üzeri eksi 20 yapalım. 16 çarpı 10 üzeri eksi 20 bir virgül kaydıralım. Hatta burayı da 20 çarpı 10 üzeri eksi 9 yapalım. Şöyle. Şimdi 20'yi 16'ya bölelim ne kalır? 4'e böl 5, 4'e böl 4, 5 bölü 4 çarpı 10 üzeri, bu da yukarıya artı geleceği için, 10 üzeri artı 20 geleceği için şu ikisinden toplam 10 üzeri 11 gelecek. Evet, 5 bölü 4 de 1,25 edecek. Çarpı 10 üzeri 11 tane arkadaşlar elektron fazlası var bu maddede diyor ve geçiyorum. <clears throat> Biraz işlem kalabalığı oldu ama yapacak bir şey yok. Geldik sıra sizde 2'ye 2 sorusuna. X ve Y yüklü kürelerin sırasıyla yükleri eksi 3 ve artı 8 olup aralarındaki uzaklık da D kadardır diyor. Eksi 3Q yükü var birinin, diğerinin artı 8Q yükü var ve aralarında da D kadar uzaklık var. Daha sonra bunların yüklerini artı 2 ve artı 3 yapıp, daha sonra yüklerini artı 2 ve artı 3 yapıp aradaki uzaklığı da 2D olacak şekilde değiştirirsek diyor. İlk durumdaki elektriksel kuvvet F1, son durumdaki elektriksel kuvvet de F2 olduğuna göre F1 bölü F2, F1 bölü F2 nedir diye soruyor. Hemen şöyle yapacağız. Elektriksel kuvvetin nasıl bulunduğunu biliyoruz. Elektriksel kuvvet K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare ile bulunuyor. Birinci durumda eksi 3Q artı 8Q'yu kendine doğru çekecek. F1 kuvvetinin büyüklüğü K çarpı 2 tane yükün çarpımı. Bunlar çarptığınız zaman 3, 8, 24, 24Q kare bölü D kare edecek. Bu arada hocam eksiği niye almadın derseniz burada eksi yine çektiğini anlatıyor. Yani yön anlatıyor. Başka bir şey anlatmıyor. O yüzden eksiği almadım.
Sıra geldi buradaki artı 2Q artı 3Q'yu itiyor. Bu kuvvet de F2. Bunun da değeri K çarpı Q1 çarpı Q2 6Q kare bölü aradaki uzaklığın karesi de 4D kare. Bu iki kuvvetin birbirine oranını istiyor. Zaten K'lar aynı olduğu için birbirini götürecek. D kareler de birbirini götürecek. Q kareler de birbirini götürecek. Yani bizim yapmamız gereken 24'ü işte F1 yerine 24 yazalım. Bölü F2 yerine de 6 bölü 4. Yani 3 bölü 2 yazalım. Tabi bu iki ters dönüp çarpan durumuna geleceği için 24 bölü 3 çarpı 2 olacak. 24 3'e böldüğünüzde 8. 8 çarpı 2'den de oran 16 gelecek. Yani birinci maddenin cevabı 16 olacak diyorum. Diğerine gelelim. İlk ve son durumda cisim etkilen kuvvetlerin yönleri için ne söylenebilir? Yönler tersine dönmüş. Anca bunu söyleyebiliriz diyor ve geçiyorum. Sayfa 287'deki bölüm sonu sorularına. Burada diyor ki eşkenar bir üçgenin köşelerinde bulunan artı Q yüklü noktasal cisimlerin birbirine uyguladıkları elektriksel kuvvetlerin büyüklüğü F kadardır. Yani bu artı Q diğerini F ile itiyormuş. Haliyle o da bunu F ile itecek. Bu F kuvvetinin karşılığı K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D karedir. Eşkenar üçgen dediği için şu uzunlukların hepsi de D kadar olacak diyorum. Şimdi gelelim ne diyor? O noktasındaki artı Q yüküne uygulanan toplam elektriksel kuvvetin büyüklüğünü soruyor. Q diğer Q'yu F ile itiyorsa 4Q diğer Q'yu 4F ile iter. Niye? Çünkü sadece formülde birinin önüne 4 gelecek. Bu da kuvveti 4 katına çıkarır. Peki şimdi bu ikisinin bileşkesi nasıl bulunacak? Burası eşkenar üçgen olduğu için 60 derece. Eşkenar üçgende. Burası 60 ise tersten burası da 60 derece. F ve 4F'lik iki vektör var elimde. Aralarındaki açı 60 derece. Bunların bileşkesi nasıl bulunacak? Yani R nasıl bulunacak? Şöyle bulunacak. Kosinüs teoremi kullanacağız. Bileşkenin karesi eşittir. Birincinin karesi artı ikincinin karesi ki 16F kare ediyor. Artı 2 çarpı birinci vektör çarpı ikinci vektör yani F çarpı 4F çarpı aralarındaki açının kosinüsü ki ona da 1 bölü 2 vermiş. Kos 60. Şu ikiler birbirini götürünce burada 4F kare kalıyor. Burada 16F kare 4F kare topladığınız 20F kare. Bir tane daha 21F kare. Yani R kare eşittir 21F kare ise her iki tarafın karekökünü aldığın zaman cevap kök 21 olacak diyorum. <clears throat> Geldik ikinci soruya. İkinci soruda yatay ve sürtünmesiz düzlemde sabit tutulan eksi 2Q ve artı 8Q yüklerinin yakınına başka bir yüklü cisim konulduğunda hareketsiz kaldığı gözleniyor diyor. Buna göre bu yük artı 8Q'dan ne kadar uzağa konulmuştur diye soruyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Buraya koyacağınız herhangi bir yük burada dengede kalamaz. Yani artı da koysanız dengede kalamaz. Eksi de koysanız dengede kalamaz. Çünkü artı 8 bu artı Q'yu iter. Eksi 2 de bunu çeker. Ya da eksi olursa bu iter bu sefer o çeker. Yine dengede kalamaz. Demek ki araya koymayacağız. Bunu bildik.
İkincisi artı 8Q'nun dışına da koymayacağız. Çünkü büyük yük ona yakın olduğu için, küçük yük ona uzak olduğu için orada birbirini dengelemesi imkansız. Dolayısıyla oraya da koymayacağız. Onu da eliyoruz. Nereye koyacağız? Eğer zıt işaretliyse iki yük, ki öyle, koyacağımız üçüncü yük küçüğün dışında bir yere konulacak. Yani eksi 2Q'nun dışında bir yere konacak. Diyelim ki artı Q olduğunu düşünelim bunun. Bu durumda ne olacak? Bu eksi 2Q artı Q'yu söz gelimi çekecek. Artı 8Q da bu artı Q'yu itecek. Bu uzakta olduğu için daha az bir kuvvet uygulayacak. Öbürü yakında olduğu için daha çok bir kuvvet uygulayacak. Ya da şöyle diyelim. Bu büyük yük uzak. Hani yükün değeri büyük, uzaklığı fazla. Öbürü yükün değeri küçük, uzaklığı az. Bu iki kuvvet birbirini dengeleyebilecek. Şimdi önce artı 8Q'nun buna uyguladığı kuvveti yazıyorum. 8Q çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi. Buna D diyelim. Şuraya da X diyelim. D artı X'in karesi diyelim. Şimdi eksi 2Q'nun Q'ya uyguladığı kuvveti yazalım. 2Q çarpı Q yani 2Q kare diyelim. Bölü aradaki uzaklık X'in karesi diyelim ve bu ikisi birbirine eşit olacak. Evet, şimdi Q kareler götürsün şöyle. 2 ile de 8 sadeleşsin. Burada 4 kalsın. Şimdi her iki tarafın karekökünü alıyorum. 4 karekökten 2 diye çıkıyor. D artı x'in karesi de D artı x diye çıkıyor. Eşittir. Buradan da kökten 1 bölü x diye kurtuluyor. Sonra bunu buraya atıyorum. D artı x de bu tarafa. Yani içler dışlar çarpımı yapıyorum. 2x eşittir D artı x diyorum. D artı x. X de bu tarafa aldığından x eşittir D diye bir sonuç geliyor. X eşittir D ise 8Q'dan ne kadar uzağa konulmalıdır diyor ya. Toplamları 2D kadar uzağa konulmalıdır diye ne yapıyorum? Hemen söyleyip geçiyorum. <clears throat> Geldik 3. soruya. 2 kilogram kütleli cisimlerin yükleri 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 ve 4 çarpı 10 üzeri eksi 6'dır diyor ve T1 T2 gerilmelerini bulunuz. Arkadaşlar önce şunu söyleyeyim. T1 gerilmesi bir kere sadece bu cisimlerin ağırlığını taşıdığı için bu 2 kiloluk yük 20 Newton, bu 2 kiloluk yük de 20 Newton. Toplam T1 gerilmesi 40 Newton olacak. Ama hocam bu ikisinin birbirine uyguladığı elektriksel kuvvet T1 gerilmesini etkilemez mi? Hayır, etkilemez. Merak edenler konu anlatım videolarında bunları anlatıyorum zaten. Oralardan ne yapabilir bakabilirler. Peki T2 nasıl bulacağız? Şimdi T2 ip gerilmesi alttaki cismi yukarı doğru çekiyor. T2 gerilmesi. Bu arada Q1'in Q2'ye uyguladığı elektriksel kuvvet de yukarı doğru. Ona da F elektriksel diyelim. Ve bir de ne var? Q2 cisminin ağırlığı olan 20 Newton var.
Burada bu cismin üzerine denge kuralını işletiyoruz. Yukarı yönlü kuvvetlerin toplamı yani T2 artı F elektriksel eşittir aşağı yönlü cismin ağırlığına. Şimdi elektriksel kuvvet de yazalım. K çarpı Q1 çarpı Q2, bu ikisini çarptığınız zaman 20 çarpı 10 üzeri eksi 12 eder. 20 çarpı 10 üzeri eksi 12. Bu arada K'nın değerini de yazalım. 9 çarpı 10 üzeri 10 üzeri 9 bölü aradaki uzaklığın karesi. Aradaki uzaklık 10 santim 1 bölü 10 metre eder. Karesi de 1 bölü 100'dür. Devam ediyorum. Bu 100 tabi yukarıya çıkınca şurayı eksi 10 yapar. Hatta şu sıfırda götürünce eksi 9 olur. Yani 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı 2 çarpı 10 üzeri 9 gibi eksi 9 gibi bir şey çıkıyor. Burası eksi 9 olacak. Bunlar da birbirini götürünce cevap 18 Newton kalıyor. Demek ki T2 artı 18 Newton eşittir 20 Newton'muş. 18'i öbür tarafa atarsanız buradan T2 2 Newton olarak bulunur. Evet, geldik dördüncü soruya. Eşit bölmeli zemin üzerinde gösterilen Q1, Q2 yüklerine sahip noktasal cisimlerin O noktasında oluşturduğu bileşke alan şekildeki gibidir diyor. Buna göre Q1, Q2 yüklerinin oranı nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada Q1 yükünün burada oluşturduğu alan hesaplanırken buraya artı 1 yükü koyuyoruz. Q1 o artı 1'i itiyor ya da çekiyor. O kuvvet şu doğrultuda olmak zorunda diyoruz. Yani Q1 o artı 1 itiyorsa da çekiyorsa da o kuvvet bu doğrultuda olmak zorunda. Aynı şey Q2 için de geçerli. Q2 o artı 1'i itiyorsa da çekiyorsa da o kuvvet de bu doğrultuda olmak zorunda. Daha sonra şöyle yapıyoruz. Doğrultulardan birini E'nin bitimine taşıyoruz. Yani şunu taşımak daha kolay olduğu için düşey doğrultuyu E vektörünün yani bileşkenin bitimine taşıyorum. Bu durumda karşınıza mutlaka bir üçgen çıkacak. Gördünüz mü o üçgeni? Evet, gördünüz tahminimce. O üçgenin şu kenarı, bakın o üçgenin şu kenarı, görüyor musunuz bunu? Q1'in burada oluşturduğu elektrik alandır. O üçgenin bu kenarı da Q2'nin burada oluşturduğu elektrik alandır. Peki bunların uzunluğu ne kadar? Hemen söyleyeyim size. Pardon, şu hafif bir kayma oldu. Düzeltelim. Şimdi Q2'nin burada oluşturduğu elektrik alan yarım birim büyüklüğünde, 1 bölü 2 büyüklüğünde. Çünkü bir birimin ortasından geçiyor. Bu da dikkat ederseniz köşegen doğrultusuna geçmiş. Bunun tamamının uzunluğu kök 5. Onun da yarısı kök 5 bölü 2. Yani Q1'in burada oluşturduğu alan da kök 5 bölü 2 olacak. Şimdi Q1'in burada oluşturduğu alan K çarpı Q1 bölü D kare eşittir kök 5 bölü 2'ye. Q2'nin burada oluşturduğu alan da K çarpı Q2 bölü D kare, o da eşittir 1 bölü 2'ye. Taraf tarafa böldüğünüzde orada tabi D1 kare D2 kare uzaklıklar farklı gelecek. K'lar gidecek, bölü 2'ler gidecek. Ve devam ediyorum. Q1 bölü D1 kare. Bu arada D1 deyip duramayalım da o mesafeyi yazalım. Şu mesafe kök 5. Kök 5'in karesi de 5 eder. Yani Q1 bölü 5 eşittir kök 5.
Ve Q2 bölü Q2 bölü uzaklığın karesi. Şu uzaklık da 1 birim. Oraya olan uzaklık karesi de 1 edecek. O vektörde 1 bölü 2 mi? Pardon, 2'leri götürmüştük. O da 1 dedik ona da. Tamam. Bunu bu tarafa aldım. Q1 5 kök 5 geldi. 5 kök 5 pardon. Q2'de 1 geldi. Demek ki oran 5 kök 5 gelecekmiş diye ne yapıyoruz? Geldik D bölümüne, birinci soruyla başlıyoruz. Bir kenarın uzunluğu 6 metre olan eşkenar üçgenin köşelerine şekildeki gibi 3 yük yerleştiriliyor. Buna göre O noktasında oluşan elektrik alanı bulunuz diyor. Eşkenar üçgen olduğuna göre burası 6 metre ise burası da 6 metre. Şurası 3 metre olarak böyle ikiye ayrılıyor. Burada 90 derece, burası 60, burası da 30 derece. 30'un karşısı 3 ise 60'ın karşısı 10'un kök 3 katı olacak. Yani 3 kök 3 metre olacak burası da. Şimdi uzaklıkları bulduk. Geldik O noktasında elektrik alan bulacağız. Elektrik alan bulacağımız yere artı 1 birimlik yükü koyuyoruz. Ve şöyle oluyor. Eksi 1 mikrokulomb artı 1'i kendine doğru çekecek. Artı 1 mikrokulomb da bu artı 1'i itecek. Ve artı 4,5 mikrokulomb da yine bu artı 1'i itecek. Şimdi tek tek bu vektörlerin büyüklüğünü bulacağız. Bu arada mikro işaretinin karşılığı 10 üzeri eksi 6'dır. Onu da belirtelim. Şimdi önce bunun oluşturduğu elektrik alanına başlıyorum. K çarpı K yazalım. Q 1 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü uzaklığın karesi. 3'ün karesi 9. Şunlar gidiyor. Bu 10 üzeri 9, bu da 10 üzeri eksi 6 olunca onlar gidiyor. Burada 1000 geliyor. Yani şu vektörlerden birisinin değeri 1000. Öbürünün yüküyle bunun yükü aynı. Uzaklıklar da aynıysa öbüründen de 1000 gelecek. Oldu mu 2000? Sıra geldi bu 4,5'luk yükün burada oluşturduğu elektrik alanı bulmaya. Yine K çarpı diyoruz. K'yı yazalım. 4,5 çarpı 10 üzeri eksi 6, şu mikro 10 üzeri eksi 6 bölü uzaklığın karesi. 3 kök 3'ün karesi de 9 çarpı 3 yani 27 eder. Şunlar da gitsin. 10 üzeri 9 ile 10 üzeri eksi 6 gitti. Ne geldi orada? 10 üzeri 3 değil mi? 10 üzeri 3 4500 eder. 4500'ü de 3'e bölerseniz o da 1500 eder. Bu kuvvet de 1500 Newton. Şimdi ne var elimize bakalım. Sola 2000, sola 2000, aşağı 1500 ve bunların bileşkesini istiyor. 15, 20, 25 üçgeninden bileşkenin 2500 olması gerektiğini, yani cevabın D seçeneği olması gerektiğini ne yapabiliriz? Görebiliriz. Geldik ikinci soruya. Sabit tutulan QK ve QM yüklerinin tam ortasına QL yükü konulunca bu yükü etkeden net kuvvet şekildeki gibi oluyor diyor. Burada şu olabilir. Mesela L artıdır söz gelimi. Bunlar da artıdır. K L'yi itiyordur. M de itiyordur ama K daha çok itiyordur. Yani K'nın yükü M'den büyüktür. Belki böyle olabilir.
Ya da belki L eksidir. Öyle mi? Ama bir şey söylüyor herhalde burada, değil mi? K'nın L'yi ittiği bilindiğine göre yani K ile L aynı olmak zorunda o zaman. Tamam, bu ikisi de artı olsun. Belki bu eksidir. K L'yi itiyordur. O da çekiyordur. Yine bileşke bu yönde çıkar. O zaman K ile M arasında ilişkiyi bilemeyiz. Yani K ve M'nin yükler arasında bir büyüklük ilişkisi ne yapamıyoruz? Kuramıyoruz. LM kesinlikle zıt işaretli mi? Hayır. Gördüğünüz az önce aynı işaretli de olabiliyor. Bunu eledik. K ve L kesinlikle aynı işaretli çünkü birbirlerini itiyorlar. KM aynı işaretli ise K'nın yükü M'den büyüktür. Yani bu da artı bu da artıysa az önceki anlattığım durum kesinlikle KM'den büyüktür. Bu da doğru. Haliyle doğru cevap 2 ve 3 olacak diye söylüyorum. Ve geldik son soruya. Şöyle soruyu biraz getirelim şöyle yerine. Yatay zemin üzerinde dairesel şekil üzerindeki artı 2Q ve artı Q yüklerinin konumlarını vermiş. O noktasında oluşturulan elektrik alandan bahsediyor. Ve artı Q yükünü buradan B'den alıp C'ye kadar getirecekmiş. Bu durumda O'daki bileşke alan için ne söylenebilir diyor. Şimdi bir yerde elektrik alan bulurken oraya artı 1'i koyuyoruz. Artı 2Q bu artı 1'i biliyorsunuz iter. Artı Q da bu artı 1'i iter. Değil mi? Ve böylece bir bileşke alan oluşur. Peki bu artı Q buraya geldiği zaman kuvvet bu yönde değil de bu yönde olmaz mı? Bu durumda fark alındığı için azalmaz mı? Yani önce azalır bulmamız lazım. Peki daha sonra bu artı Q buraya geldiği zaman tekrar vektör bu yöne döner. Bu sefer şu ikisinin bileşkesi olacağı için tekrar artmaz mı? Artar. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneği olacak diyorum.